Tamam mı?
Evet.
Ha. Zobanın dibinde yatır kalkmasın, sıçan fare cirit oynar bakmasın. Nohut bulgur hep kökünü kestiler, yorgan bulsan hiç altından çıkmasın. Nohut bulgur hep kökünü kestiler, yorgan bulsan hiç altından çıkmasın. Sıçan tutmaz kedim olur maşallah, boyu posu devrilesi inşallah. Gündüz gezer gece uyur maşallah, gidip gidip gelmeyesi inşallah. Gözüm kaldı iki kaşık setikte, lokmamı sayan oturmuş da eşikte. Öte git seni samanlığa bağlarım, sallayınlı bir de altın beşikte. Git bak seni samanlığa bağlarım, sallayınlı bir de altın beşikte. Sıçan tutmaz kedim olur maşallah, boyu posu devriliveresi inşallah. Gündüz gezer gece uyur maşallah, gidip gidip dönmeyesi inşallah. Altayda bir et kavurdum ocakta, en iyi de almış gelmiş kucakta. Nazik dişin kemikleri gememi, lokantaya götüreyim bir bakta. Nazik dişin kemikleri gememi, lokantaya götüreyim bir bakta.
Hep birlikte.
Sıçan tutmaz kedim olur maşallah, boyu posu devrilesi inşallah. Gündüz gezer gece uyur maşallah, gidip gidip gelmeyesi inşallah.
Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha.
Sıçan tutmaz kedim olur maşallah, boyu posu devrilesi inşallah. Gündüz gezer gece uyur maşallah, gidip gidip gelmeyesi inşallah.
Şimdi ya Yaşar abi, bu türküye ne diyorsun abi?
Abi nefis bir şey ya.
Sen ne diyorsun Emin?
Harikaydı. Nefis bir şarkı olmuş hocam ya. Ağzına sağlık abi. Helal olsun ya. Harika bir şey Sesim de iyi değil.
He?
Yorgun tabii.